Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kümelerden devam edeceğiz. dokuzuncu sınıf konularını anlatmaya devam ediyoruz. dokuzuncu sınıf konuları arkadaşlar aynı zamanda K P S S'de, D G S'de ve ALES'te karşımıza gelebilecek olan konulardan oluştuğu için ilk önce buradan sırayla devam edeceğim. Şimdi kümeler konumuz. Kümeler, küme ne demek? İlk önce buradan bir başlayalım. Kümenin arkadaşlar kitaplarda genelde gördüğünüz tanımı şu şekildedir. Belirli nesneler topluluğu. Küme için bahsedilen isim bu. Belirli nesneler topluluğu denir arkadaşlar küme için. Peki ne demektir bu belirli nesneler topluluğu? Kümenin arkadaşlar yazılacağı zaman elemanları bellidir. Ee, bu kümenin elemanlarını e, kesin olarak bilirseniz bir kümeden bahsedebilirsiniz. Mesela ben size şöyle bir şey yazsam. Haftanın P ile başlayan günleri dersem arkadaşlar bu bir küme belirtir. Haftanın P ile başlayan günleri var. İşte pazartesi, salı, çarşamba neyse bir şeyler yazarsınız. Ama ben size haftanın bazı günleri dersem işte bu küme belirtmez arkadaşlar. Yukarıdaki ifade bir kümedir. Elemanları bellidir arkadaşlar. Vardır ya da yoktur. Ama bu küme değildir arkadaşlar. Bir kesinlik yok burada. Bazı günler. Hangi günler? Yani bunu bilmiyorsunuz. Bakın şu da bir kümedir. Haftanın Ö ile başlayan günleri. Şimdi arkadaşlar bu da bir küme belirtir. Şimdi diyeceksiniz ki haftanın Ö ile başlayan günü yok. Tamam. Haftanın Ö ile başlayan bir günü yoksa e, hepinizin aslında bilmiş olduğu bir kavram var. Boş küme kavramı. Burada boş kümeden bahsedeceğiz arkadaşlar o zaman. Ama e, net yani belli. Haftanın Ö ile başlayan günü var ya da yok. Kesin. E, haftanın P ile başlayan günleri var ya da yok. Kesin. Ama haftanın bazı günleri neyden bahsediyorum? Bu belli değil arkadaşlar. Örnek verelim. Mesela şöyle bir şey yazalım. E, başka küme örnekleri verelim. yediden küçük asal sayılar. Bu bir küme. Belli. yediden küçük olan asal sayılar işte vardır ya da yoktur. Bunun bir küme olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ama bazı, hatta şöyle diyelim, yani bakın bu bazıyı şöyle geliştirelim. Şöyle yazalım. yediden küçük Bazı asal sayılar. Tamam, yediden küçük asal sayılar var ama burada bazı asal sayılar diyorum. Şimdi bakın yukarıdaki kümenin elemanları iki, üç ve beş. yediden küçük asal sayılar. Bunlar belli, net yani arkadaşlar. Ama bakın burada bir sonraki verdiğim örnekte yediden küçük bazı asal sayılar. Ama hangilerini alacağım? Yani ikiyi mi alacağım tek başına? Ya da iki ile üçü mü alacağım? Ya da iki ile beşi mi alacağım? Ya da üç ile beşi mi alacağım? Ne yani bu kümenin elemanları kim? Bu belli değil. Bu belli olmadığı için arkadaşlar burada bir soru işareti olduğu için bu bir küme belirtmez kesinlikle. Buna bakıyoruz. O zaman kümenin ne olduğunu aslında şu anda biraz anlamışızdır. Belirli nesneler topluluğudur. Elemanları kesinlikle belli olmak zorundadır. Kesindir elemanların varlığı ya da yokluğu. Ama kesindir yani bu durum. Ee, bir tereddüt oluşturmamalı. Haftanın bazı günleri derken evet kafamızda bir tereddüt oluşabilir. Haftanın hangi günleri? Yani bu günler neyle baş, hangi harfle başlıyor? Veya kaç harfli? Haftanın ortasında mı, sonunda mı? Nerede? Hiçbir şey bilmiyoruz. O yüzden bu sıkıntılı bir durum olacaktır bizim için. Kümede arkadaşlar elemanlar olur. Bir kümedeki elemanları yazarken hepsini bir defa kullanırsınız. Bu durumu belirtelim. Şöyle bir yazalım. Kümeye her eleman bir kez yazılır. Yani e, örnek verelim. İşte Ankara ya da Antalya. Antalya'yı seçelim. Antalya kelimesindeki harflerin kümesi. Şimdi bana böyle bir şey sorarsa, Antalya kelimesindeki harflerin kümesi derse, şimdi Antalya kelimesindeki ben harflerin kümesi dediğim zaman şunu yapmayacağım. Bakın. A'yı, N'yi, T'yi, A'yı, L'yi, Y'yi, A'yı ayrı ayrı düşünmüyorum. Bir kümede A harfi üç defa var. Bakın burada üç defa A harfi kullanamazsınız. Bunu bir defa yazmanız gerekiyor. Yani aslında bu yaptığımız yazılım, yani bu yukarıdaki yazım türü yanlış. Hangileridir Antalya kelimesindeki harflerin kümesi ya da bunların Antalya kelimesindeki harflerin elemanları nelerdir derse A'yı, N'yi, T'yi, A'yı zaten aldınız, bir defa daha almıyorsunuz. L'yi alacağız. Y harfini alacağız ve son kez A'yı tekrar yazmıyorum çünkü başta yazmıştım. Buradaki yazmış olduğumuz ifade doğru bir ifade olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde göstereceksiniz. Gençler, şimdi kümelerdeki elemanlardan bahsedeceğiz. Küme elemanlara sahip. Kümenin içinde elemanlar vardır. Bir X elemanı Bir kümenin elemanıysa onu nasıl gösterirsiniz? Bundan önce kümeyi nasıl ifade edersiniz? Arkadaşlar kümeler büyük harflerle gösterilir. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle ifade edilir. Büyük harflerle gösterilir. Ve bir elemanın bir kümeye ait olduğunu göstermek isterseniz, mesela bir tane X elemanı bir A kümesinin elemanıysa elemanıdır A yazarsınız. Değilse elemanı değildir A yazarsınız. Üstüne bir çizgi çiziyorsunuz. Bakın burada bu iki tane ifadenin yine ne olduğunu anlayalım. Şuradaki işaretin arkadaşlar Türkçe karşılığı elemanıdır demek. Buradaki işaretin Türkçe karşılığı elemanı değildir demek. Bunları bilelim arkadaşlar. Bunlar yine bizim işimize başlayacak, e, yarayacak olan şeyler. Şimdi mesela bunlarla alakalı hemen şöyle basit örnekler yapalım. E, elemanı olup olmadığını göstermek için. Örneğin şöyle yazalım. Haftanın C ile başlayan günleri. Şimdi haftanın C ile başlayan günleri, bu bir küme olsun. Bu kümenin ismi de A kümesi olsun. Onu şöyle ifade edelim arkadaşlar. Şöyle şöyle biraz silelim. Burada benim bir kümem var. Bu kümemin ismi A kümesi. Haftanın C ile başlayan günleri. Şimdi haftanın C ile başlayan günlerine Cuma dersem Cuma elemanıdır A kümesinin. Çünkü haftanın içinde Cuma diye bir gün var. Cumartesi yine A kümesinin elemanıdır. Ama ben tutup da pazarı A kümesinin elemanı olarak alamam. Pazar A kümesinin elemanı değil ya da salı A kümesinin elemanı değil arkadaşlar. Onları bu şekilde göstereceğiz. Bunlara arkadaşlar dikkat etmeye çalışalım. Peki. Şimdi kümeleri biraz geniş yaptık burada. Kümeleri göstereceğiz. Şimdi küme nasıl gösterilir arkadaşlar? Onlara gelelim. Kümelerin gösterimi diyelim. Kümelerin gösterimi. Arkadaşlar kümeler üç tane farklı yolla gösterilir. Şimdi biz bu yollara bakacağız. Şimdi ilki liste yöntemi. Arkadaşlar liste yöntemi denildiği zaman kümelerde elemanları Küme parantezi adı verilen bir parantezin içerisine e, yazarak ve aralarına virgül koyarak yazacaksınız. Küme parantezi şudur arkadaşlar. Şöyle şimdi ben çok düzgün yapamıyorum onu da. Bunun ismi arkadaşlar küme parantezi. Elemanları bunun içine yazarsınız ve aralarına virgül koyarsınız. Mesela bir tane örnek verelim. A kümesi mesela asal rakamlar. Bu. Şimdi ben A kümesinin elemanlarını da liste yöntemiyle yazacak olursam A kümesi eşittir diyeceğim. Küme parantezi açacağım. Asal rakamlar kim var? iki var virgül. üç var virgül. beş var virgül. yedi var virgül ve bitti. O zaman kapattık arkadaşlar. Buradaki e, biz asal rakamlar dediğimiz zaman A kümesinin elemanlarını arkadaşlar burada göstermiş olduk. Hangi yöntemle? Liste yöntemiyle göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi liste yöntemiyle gösterdiğimiz elemanları da her elemanı bakın bir tane e, virgülle ayırıyorum arkadaşlar. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü e, biz burada virgülle ayırmazsak o elemanın sayısı bir sayılacak. Yani bakın burada A kümesinin eleman sayısı arkadaşlar bir kümenin eleman sayısı S harfiyle gösterilir. Başına S gelir. Bunun Türkçe karşılığı şu. A kümesinin eleman sayısı demek arkadaşlar. Mesela ben size burada S A dersem sizin buna cevabınız dört olacak. Bakın ben başka bir e, küme yazayım size. A kümesi. A demeyelim, başka bir küme yazıyorum. Şimdi B kümesi diyelim mesela. Şu an bunu kafadan atacağım arkadaşlar B kümesini. Liste yöntemiyle yazalım. iki ve yedi şöyle. Bakın burada otuz beş yazıyorum. üç ve beşi virgülle ayırmadım. Buradaki kümenin elemanlarının sayısına bakarsam arkadaşlar iki birinci eleman, otuz beş ve yedi. Yani buradaki B kümesinin eleman sayısının üç geldiğini söyleyeceğim. Çünkü B kümesinde hangi elemanlar var? iki elemanıdır B kümesinin. otuz beş var, virgülle ayrılmamış. B kümesinin elemanı. yedi var B kümesinin elemanı. Peki A'nın elemanları kimdi? iki A kümesinin elemanı, üç A kümesinin elemanı, beş A kümesinin elemanı ve yedi A kümesinin elemanı. Burada iki, üç, beş, yedinin her birisi virgülle ayrılmış. O zaman hepsi tek bir eleman. Ama burada otuz beş, buradaki üç ve beş virgülle ayrılmadığı için bunu bir eleman olarak sayacağız arkadaşlar. Bir tane daha son bir örnek yazalım.
Bir C kümesi. Bu C kümesi de şöyle olsun. Virgül yedi diyelim mesela. Bakın bu C kümesinin eleman sayısı da arkadaşlar ikidir. Burada iki tane eleman var. Bir tanesi iki yüz otuz beş, bir tanesi yedi. Yani ben ne diyeceğim? iki yüz otuz beş elemanıdır C kümesi, yedi elemanıdır C kümesi diyeceğim. İki tane eleman bulacağım burada. Bakın şöyle bir şey de yazabilirim. Tek başına iki sayısı elemanı değildir C kümesi. Burada tek başına iki görmüyorsunuz. Tek başına üç sayısı elemanı değildir C kümesi. Tek başına beş sayısı elemanı değildir C kümesi yazabiliriz arkadaşlar. Bunlar C kümesinin elemanları değil. Dikkat edersiniz. Peki uzatmayalım. Venn şemasına geçelim. Arkadaşlar Venn şeması kümenin elemanlarını kapalı bir şeklin içerisine yazma yöntemiyle elde edilen e, gösterme yöntemidir arkadaşlar. Kapalı bir eğri olacak. Bunun genelde yuvarlak tercih edilir ama olması şart da değil. Mesela az önceki A kümemiz. Neydi A kümemiz? Asal rakamlar. Bakın ben bunu Venn şemasıyla göstermek istersem kapalı bir şekil çiziyorum. Bu yuvarlak olur, dikdörtgen olur, kare olur, üçgen olur, herhangi saçma sapan bir şekil olur. Buraya kümenin adını yazıyorum ki genelde bunu kullanacağız arkadaşlar kümelerde. Asal rakamlar. Her bir ifadeyi belli ederken önüne nokta koyuyorum. Asal rakamlar iki idi, üçtü, beşti, yedi idi. Buradaki her elemanı önüne nokta koyarak ifade ettiğim için buradaki mesela A kümesinin kaç tane elemanı var yine sayarsanız A'nın eleman sayısı eşittir dört diyebilirsiniz. Başka bir şey yazalım. Mesela B kümesi tanımlayalım arkadaşlar. B kümesi ne olsun? Yaz mevsiminin ayları. Yaz mevsiminin ayları. Şimdi yaz mevsiminin ayları denildiği zaman bu sefer ben bu kümeyi şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar kapalı olması yeterli bunun. Yani illa ki yuvarlak olacak diye bir kaide yok. Yaz mevsiminin ayları nokta koyduk arkadaşlar. Haziran yazdık. Birinci eleman. Nokta koydum. Temmuz yazdım. İkinci eleman. Nokta koydum. Ağustos yazdım. Üçüncü eleman. B kümesinin arkadaşlar kaç elemanı varmış o zaman? Üç elemanı varmış diyeceğiz. Buradaki gösterim yöntemimizin ismi arkadaşlar Venn şeması yöntemi olmuş oluyor. Üçüncü gösterme yöntemimiz arkadaşlar ortak özellik yöntemi. Arkadaşlar bu ortak özellik yönteminde kümenin elemanlarının e, sağladığı ortak bir özelliği belirten açık bir önerme vardır. Bundan faydalanarak arkadaşlar kümenin elemanlarını gösterebilirsiniz. Şöyle A kümesi.
X'lerden oluşacak öyle ki. Buradaki ifade arkadaşlar aynen bu şekilde okunur genelde. Buradaki x diye elemanlardan oluşan bir A kümesi var. Öyle ki yazılır ve buraya ifade verilir. Nedir? Mesela iki küçük x küçük sekiz virgül x eleman doğal sayı. Kapattık. Şimdi bakın buraya bir bakalım. Burada ne var? Ortak özellikler var. Şimdi x diye elemanlardan oluşan bir kümem var. Kümemdeki elemanlar x sayıları. Peki bu x sayıları nerede? iki ile sekiz arasında. Buradaki yazacağım x sayılarının hepsinin ortak özelliği iki ile sekiz arasında olması ve doğal sayı olması. O zaman ben A kümesini liste yöntemiyle göstereyim. Küme parantezimi açıyorum. Ortak özellik yöntemini de küme paranteziyle yazacağız. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. iki ile sekiz arasında hangi sayılar var doğal sayı? üç, dört, beş, altı, yedi. Liste yöntemiyle gösterdim. Ya da Venn şemasıyla gösterdim. Yuvarlağımı çizdim. Ya da başka bir tane kapalı şekil çizdim. E, üç, dört, beş, altı ve yedi ifade ettim. Bitti. Bu şekilde. Başka bir şey yapalım. Bir tane B kümesi tanımlayalım arkadaşlar. Ben bu B kümesini yine ortak özellik yöntemiyle göstereceğim. Ne diyorum arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. X'lerden oluşacak. Öyle ki e, x'in karesi küçüktür on, x eleman tam sayı. Z ile tam sayı gösteriyoruz. Bu arada şunları bilelim. Buralarda işimize yarar. N'li arkadaşlar doğal sayıyı, Z ile arkadaşlar tam sayıyı, R ile arkadaşlar reel sayıyı göstereceğiz. Buradaki ifadede bizden ne istiyor? B sayılarını bulun diyor. B kümesini oluşturun diyor. Pardon. B kümesi X diye sayılardan oluşuyor. Bu X sayıları nelerdir arkadaşlar? Karesi ondan küçük olan tam sayılar. Tam sayı dediği için işin içine eksiler de girecek. Karesi ondan küçük olan sayı üç var. üçün karesi dokuz yapar. ikinin karesi dört yapar. birin karesi bir yapar. sıfırın karesi sıfır yapar. Bunların hepsinin karesi, kareleri ondan küçüktür. Tam sayı dediği için işin içine bir de eksiler gelecek. Yani şuradaki bir, iki, üçün negatiflerini de alacağız. Yani eksi üçün karesi dokuz yapar, yine ondan küçüktür. Eksi ikinin karesi dört yapar, yine ondan küçüktür. Eksi birin karesi bir yapar, yine ondan küçüktür. Ben buradaki B kümesindeki x elemanlarını oluşturdum. Bakın kimleri oluşturuyorum ben? X elemanlarını oluşturuyorum. Bu x elemanlarının ortak özelliği karesi ondan küçük olması ve tam sayı gelmesi yazdık. Hangi yöntemle yazdık? Liste yöntemiyle yazdık. Şart mı? Değil. Rastgele şöyle bir kapalı şekil çizdim. B kümesi yazdım. Venn şemasıyla göstereceğim. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç. Sonuç olarak benim buraya yazdığım B kümesinin kaç elemanı var? yedi. Buradaki A kümesinin eleman sayısını saymamıştık. Sayarsak bunun da beş tane elemanı olduğunu görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, ilk konumuz kümelerin e, giriş kısmını bu şekilde bitirdik. E, kalan zamanımızda bir sonraki derste e, diğer kısımlarla alakalı e, anlatımımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.